Telefonu kapatınca sen de bir an kendini boşlukta hissediyor musun? Kaydırırken beyin dopamin patlamaları alıyor. Yani keyif veriyor. Ve boşlukta hissetmemek için kaydırmaya, bakmaya devam ediyorsun. Her kaydırmada yeni bir fotoğraf, yeni bir video, yeni bir bilgi alıyorsun. Mesela diyorsun ki beş dakika çıkacağım ama bir anda yarım saat geçmiş. Ve kapattığında dopamin akışı kesiliyor. Of. Birçok kişi bu anda boşluk, hatta hafif kaygı hisseder. Çünkü kaydırırken ertelediğin sıkıntılar, korkular, can sıkıntısı o sessizlikte tekrar gelir. Bu his normal. Çünkü zihin yavaşlamayı unuttu. Kendine şunu sorabilirsin. Hemen bu boşluğu tekrar ekranla mı dolduruyorum? Yoksa sessizlikte kalıp kendimi duymaya cesaret edebilir miyim? Ve bu boşluk hayatını ekran dışına taşımak için bir davettir. Belki de uzun süredir kaçtığım duyguların beni fark et dediği yerdesin. Telefonu kapattığında hissettiğin boşluk aslında eksik olduğun için değil, hızdan çıkıp kendine döndüğün içindir. Uzun süre yapıldığında unutkanlık artıyor, beyin sislenmesi başlıyor ve dikkat et, demansa doğru gidiyor. Buna psikolojide scrolling anxiety, yani kaydırma kaygısı deniyor. Peki siz bu anksiyeteyi yaşayanlardan mısınız? Yorumlara bekliyorum.